Gut hastalığının sebebi yüksek protein alımı olabilir mi? Gut, monosodyum ürat yani M S U kristallerinin birikmesine bağlı oluşan bir tür eklem iltihabıdır. Eklemlerde ağrı, şişme ve kızarıklık olarak kendini gösterir. Ayak baş parmağı en çok etkilenen bölgedir. Popülasyon bazında değişmekle birlikte dünya nüfusunun yüzde bir ila dördünü etkilediği düşünülmektedir. Gut teşhisindeki temel yöntem eklemden bir sıvı örneği alınarak içerisinde M S U kristalleri olup olmadığına bakmaktır. M S U kristallerinin oluşumunun başlıca sebebi kandaki ürik asit seviyesinin yükselmesidir. Ürik asit yüksekliği ve veya gut hastalığı oluşumuna birçok faktör etki eder. Ancak teknik olarak yüksek protein bunlardan birisi değildir. En güçlü faktörlerden bir tanesi genetiktir. Öyle ki ürik asit yüksekliğinin yaklaşık yüzde altmış üçünü genetik faktörler oluşturur. Aşırı kilo ya da obezlik gut hastalığı ile yüksek ilişkidedir. Bir meta analize göre obez bireylerin gut hastalığına yakalanma riski normal insanlardan iki virgül yirmi dört kat daha fazladır. Alkol tüketimi hem ürik asit seviyelerini hem de gut hastalığı riskini artırır. Hipertansiyon, böbrek hastalıkları ve bir takım medikal ilaçlar da gut hastalığını en çok etkileyen faktörler arasındadır. Gelelim gut hastalığına risk teşkil edebilecek diyet faktörlerine. Hatırlarsanız yüksek protein tüketiminin teknik olarak gut hastalığı ile ilişkili olmadığını belirtmiştim. Çünkü literatürde geçen diyetle ilgili asıl teknik terim pürindir, protein değil. Özellikle organ etleri, balık, kabuklu deniz ürünleri ve bazı baklagillerdeki yüksek pürin ürik asidi arttırabilmektedir. Ancak daha önceden konuştuğumuz genetik, şişmanlık ya da alkol kullanımı gibi olan faktörlerin etkisinin yanında diyet pürin içeriğinin bu hastalığa olan etkisi çok daha karmaşıktır. Örneğin bir çalışmada hepsi aynı miktar pürin içeriğine sahip olmasına rağmen mezgit ya da soya fasulyesi yenildikten sonraki kanda yükselen ürik asit seviyesi dana ciğerinden sonrakinin neredeyse iki mislidir. O nedenle her kim spesifik bir gıdanın gut hastalığı üzerindeki etkilerinden net ve kesin hükümlerle konuşuyorsa neden bahsettiğini bilmiyordur. Bu son kısım ise protein tozu söyleşilerinde gut hastalığı üzerinden korku tellallığı yayan sözde uzmanlara gelsin. Tam on iki sene boyunca elli bine yakın erkeği inceleyen bir araştırma süt ürünlerinin gut hastalığı riskini azalttığını göstermiştir. İster inanın ister inanmayın, whey proteini bir süt ürünüdür.